Gençler merhaba. Son gaz fizik fullemeye devam ediyoruz. A Y T'yi konu konu neler çıkmış, Ö S Y M neler sormuş bunları işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni bir konu. Çok fazla soru çıkmamış arkadaşlar son yedi yılda. E, dört tane sorumuz var. Bakalım ne tarz soru soruyor Ö S Y M? İnceleyelim. E, daha sonra pratik taktiklerle devam ederiz. iki yüz otuz beş uranyum çekirdeği düşük enerjili bir nötron yakalandığında, bak şimdi yakalama yapıyor arkadaşlar. Hemen basit. Uranyumu aldım. iki yüz otuz beş doksan iki değil mi? Hemen buraya bir tane artı nötron koydum sıfıra bir. E, e, çekirdeğin yanı sıra e, K bir, biri K, diğeri L olmak üzere bak. Biri K, biri L olmak üzere bir de birkaç tane ne yapıyormuş arkadaşlar? Nötron yakalıyormuş. İki tane yakalsın mesela. Örnek veriyoruz yani buna. Eee Nükleer fisyon olarak adlandırılan bu olayda farklı K ve farklı L çekirdeklerinden oluşan çok sayıda ikili ürün kombinasyonu bulunmaktadır. Bu kombinasyonların herhangi bir tanesindeki K ve L ürün çekirdeklerinin yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi yorumlayalım bakalım. Atom numaralarının toplamı e, uranyum iki yüz otuz beşin atom numarasına eşittir demiş gençler. Şimdi bakın biz mesela X çekirdeğinin e, Y çekirdeğine dönüştükten sonra örnek veriyorum ki helyum dörde iki çekirdeği yayınladığında bakın bunun doksan e, olduğunda arkadaşlar atıyorum iki yüz elli olduğunda ne yapıyoruz? iki yüz kırk altıya seksen sekiz yapıyorsun sen. E bunu neden yapıyorsun? Bak şimdi alt taraftakilerinin toplamı ne olacak arkadaşlar? Bakın eşit olacak. Gördüğünüz gibi alt taraftakilerinin toplamı eşit olmak zorunda. Atom numaralarının toplamı iki yüz otuz beşin atom numaralarına eşittir. Bakın bunu aldık arkadaşlar. Kütle numaralarının toplamı iki yüz otuz beşin kütle numarasına eşittir demiş. Kütle numaraları arkadaşlar bakın burada e, bir de yanında herhangi bir parçacık çıkıyordu. Yani ne oldu burada? Nötron da e, ekstra geldi. Dolayısıyla toplamı ekstra nötron birkaç tane nötron yakaladığı için eşit olmak zorunda değil arkadaşlar. Nötron sayıları da yine aynı şekilde eşit olmak zorunda değil. Burada e, kesinlik sorduğu için sadece atom numaralarının e, eşit olduğunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yakaladığı nötron sayısına göre üç değişebilir. E, çünkü bir tane şey yapıyor. Bakın kesin değil. Şimdi bir tane nötron yakalıyor. Belki iki tane yayınladı. Belki üç tane yayınladı. Bilemeyiz arkadaşlar. E, dolayısıyla kesinlik yok bakın üçüncü öncülde. İkinci öncülde yaptığımız zaman gördüğümüz gibi gençler e, nötronların buradan kütle numarasına katkısı olduğu için yine nedir? Kesin diye bir mevzu yoktur. Ama atom numarası nötron